E, bilgi verdiler mi size? Bakan Bey konuşmaktan sonra dışarı alacaklarmış bizi.
Evet, soru sormadın değil mi aşağıda sen?
Yok, çok sordu.
Vallahi nasıl sordu lan?
Ne yapacak?
Ne olacak?
Bildiğiniz gibi çalışma hayatının insan onuruna yaraşır ve sağlıklı olarak işleyebilmesi için çalışanlar, işverenler ve kamu yönetimi arasında diyalog ve istişare süreçleri hayati bir önem taşımaktadır. Bakanlık olarak buradaki rolümüz bu diyalog, istişare ve uzlaşı ortamını sağlamak ve bunu kurumsal hale getirmektir. Biz endüstri ilişkilerinin üç sosyal tarafını, yani kamu, işveren ve çalışanları sosyal ortak olarak görüyoruz. Zira değişen endüstri ilişkileri ortak hareket etmemizi de adeta zorunlu kılıyor. Hiç kuşkusuz işçi, işveren ve kamu yönetiminin temsil ettiği sosyal ortakların uyum içinde hareket etmesi, çalışma barışını sağlama, ekonomiyi büyütme ve istihdamı artırmada güçlü bir etkendir. Çalışma hayatının yapısal sorunlarının çözülebilmesi, çalışma barışının sağlanması ve istihdamın artırılması için bu üçlü yapıda yer alan her bir aktörün çok önemli bir rol olduğunu da vurgulamak istiyorum. Türkiye yüzyılında devletimizi istihdam şartlarını kolaylaştıran, çalışma hayatını düzenleyen, işverenin ve girişimcinin önünü açan, işçinin ve diğer çalışanların hakkını koruyan bir aktör olarak devletimizi görmemiz gerekiyor. Sorunları çözmek konusunda samimi irade ortaya koymanın en önemli gereği de sosyal diyalog süreçlerini sağlıklı bir şekilde işletebilmektir. Sosyal diyalog da sadece bir kavram değil elbette. Kadim geleneğimizin, demokratik değerlerimizin temel taşı ve adil, kapsayıcı ve müreffeh bir ulus inşa etmenin de en önemli aracıdır. Toplumun farklı kesimleri arasındaki uyum ve anlayıştır. Nitekim Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğindeki sosyal devlet mekanizmamız yirmi bir yıldır bu anlayışla hareket etmektedir. Bakanlık olarak biz de kamu yönetimi adına sosyal diyaloğun önemli bir parçasıyız. Bu sebeple işçi işveren sendikalarımızla, konfederasyonlarımızla sürekli temas halindeyiz. Sürekli bir araya geliyor ve fikir alışverişinde bulunuyoruz. TİSK, Mikro Cerrahi Vakfı aracılığıyla iş sağlığı ve güvenlik kültürünü tüm işletmelerde yerleştirmeyi, mikro cerrahi başta olmak üzere tıp alanındaki araştırmaları destekleyerek eğitime verdikleri katkılardan dolayı tebrik ediyorum.
Pandemi sürecinde deprem gibi ülkemizin içinde geçtiği kritik süreçlerde TİSK'in milli bir duruş sergilemesi, hep devletimizle ve milletimizle birlikte olması ayrıca gurur verici bir husustur. Bu noktada ben TİSK Başkanı Sayın Özgür Burak Akkol Başkanıma, TİSK'in siz değerli yöneticilerine, üyelerine teşekkür etmek istiyorum. Allah razı olsun, hep yanımızda durdunuz. Son dönemde asgari ücret tespiti başta olmak üzere birçok konuda yakın mesai yaptık kıymetli başkanımızla. Sizlerin çalışma hayatında karşılaşmış olduğunuz sorunlarla birebir ilgilendik. Sizler yirmi bir üye işveren sendikası, on bin iş yeriyle iki milyondan fazla çalışanı istihdam eden bir çatı kuruluş olarak Türkiye'nin çalışma hayatının, ekonomimizin çok önemli bir aktörü olarak faaliyet göstermektesiniz. TİSK'in temsil ettiği bu noktada Türkiye ekonomisinin lokomotiflerinden biri olarak gör-, görüyorum. Gerçekten de bu şekilde değerlendiriyorum. Bu anlamda desteğiniz için de tekrar teşekkür ediyorum. İşverenlerimizin yolunu açmak için, yani yatırım ortamını iyileştirmek ve piyasa dinamiklerini güçlendirmek için değerli, çok önemli tedbirler alıyoruz. Bu amaçla hükümetlerimiz döneminde Yatırım Ortamını İyileştirme Koordinasyon Kurulu'nu kurduk ve bu kurulun da etkin bir şekilde çalışması yönünde çalışmalarımızı, toplantılarımızı gerçekleştiriyoruz. İşverenlerimizin yatırım yaparak daha fazla çalışan istihdam etmesi için her türlü gayreti gösteriyoruz. Başta İşkur ve S G K aracılığıyla istihdamı arttırmak amacıyla işverenlerimize çeşitli teşvikler ve destekler veriyoruz ve vermeye de devam edeceğiz. iki bin üçten bu yana yatırımları geliştirmek ve yeni iş ortamları oluşturmak için yine işverenlerimize en kapsamlı ve en yüksek tutarlı teşvikleri sağlamaya da devam ediyoruz. Amacımız tüm bireylerin mutlu olduğu müreffeh bir toplumu oluşturmaktır. Bunun en önemli hedefi ise herkese iş ve aş fırsatı verebilmektir. Hamdolsun üç Kasım iki bin ikiden, yani milletimizin kendi mukadderatına bizzat sahip çıkmaya karar verdiği tarihten bu yana çok şey yaptık ve milletimiz bunu her seçimde takdir etti. Şimdi bize düşen bu takdirin, bu güvenin hakkını vermek ve ülkemizi Türkiye yüzyılına hazırlamaktır. Şunu ifade etmek isterim. Her şeyden önce işsizlikle mücadele, istihdamı arttırma ve yatırım ortamını iyileştirme, işverenlerimize destek temel stratejik hedefimiz arasında olmaya devam edecektir. Malumunuz yatırım, üretim, istihdam ve cari yoluyla kalkınma vizyonu Türkiye yüzyılının parolası haline gelmiş durumda. Bizler de bu anlayışa dayanarak bu parola doğrultusunda hareket etmeye devam edeceğiz.
Bu kararlılıkla Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemimizin sağladığı hızlı karar alma mekanizması sayesinde rasyonel ve tutarlı istikrarla ekonomik büyümeyi sağlayıp büyümenin istihdam üretmesi için çalışacağız. Büyümenin istihdam dostu olması, yani ekonomik büyümenin istihdam üretmesi için bakanlık olarak iş gücünün kalitesini ve mesleki becerilerini artırmak, yani aranan nitelikli iş gücünü yetiştirmek ve temin etmek için programlarımızı sürekli geliştiriyoruz. Yeni ortaya çıkan mesleklere göre de adaptasyonumuzu sürekli sağlıyoruz. Son yıllarda birçok ülkenin üstesinden kolay kolay gelemeyeceği çok zor süreçleri atlattık. Salgınlar, yangınlar, depremler ve bunlarla beraber gelen küresel finans krizleri. Ancak güçlü ekonomimize, kadim devlet geleneğimize ve aziz milletimizin yüksek dirayetine de güvenmeliyiz. Önümüz açık ve aydınlık. Bugün birlik ve beraberlik içerisinde hareket edersek uzun vadede seksen beş milyon vatandaşımızın tamamının işçisi, işvereni, yatırımcısı, üreticisi dahil olmak üzere her kesimin bu refahtan pay alması yönünde de çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bu dönemde bütün işverenlerimizden, sivil toplum kuruluşlarımızdan ve paydaşlarımızdan beklentimiz diyalog ve iletişim kanallarını açık tutmalarıdır. Bildiğiniz gibi son dönemlerde atılan adımlarla enflasyondaki yükselişin geçici olduğu artık her geçen gün daha iyi bir şekilde görebilmekteyiz. En son Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı, başkanımın da ifade ettiği orta vadeli program ise ekonomimizin yol haritasını net bir şekilde ortaya koymuştur. Hep söylediğimiz gibi ekonomide birinci önceliğimiz tüm ve vatandaşlarımızın refahını mümkün olan en üst seviyeye çıkarmaktır. Bu bağlamda enflasyonun getirmiş olduğu yükü azaltmak hepimizin ortak hedefidir. Dolayısıyla yıl sonunda asgari ücrette bu yükü hafifletmek adına önemli bir gündemimiz olduğunu da sizinle paylaşmak isterim. Gerek sizlerle gerek işçilerimizin temsilcisi konumundaki konfederasyonlar ile istişare içinde olacağız ve bu süreçte de karşılıklı anlayış ve işbirliğini teşvik etmeye gayret edeceğiz. Ancak sosyal diyalog ile iş dünyamız güçlendirilebilir. İşçilerimizin hak ettikleri yaşam koşullarına kavuşmaları desteklenebilir ve sürdürülebilir bir büyüme ve istihdam bu şekilde gerçekleştirilebilir.
Unutmayalım ki işverenler ve işçiler aynı gemide yol alıyorlar. Her iki tarafta ülkemizin refahına katkı sağlamak için önemli rolleri yerine getirmektedir. Bu nedenle gelecekteki zorlukları aşmak ve ekonomik istikrarı sürdürmek için birlikte çalışmamız ve içinde bulunduğumuz koşulların özellikle sabit gelirli çalışanlar açısından nedenli zor olduğunu da dikkate almamız gerektiğini sizlerle paylaşmak isterim. Sonuç olarak Aralık ayında başlayacak olan iki bin yirmi dört yılında geçerli olacak asgari ücret artışı ile ilgili çalışmaları sizlerle ve işçi sendikaları konfederasyonlarımızla istişare halinde sürdüreceğiz. Çalışma hayatımızın vazgeçilmez sosyal ortaklarını desteklemek üzere biz de bakanlık olarak gerekli adımları atmaya hazırız. Ancak bu sürecin başarılı bir şekilde sonuçlanması için sosyal diyalog kilit bir kavramdır. Birlikte çalışarak iş dünyamızı güçlendirebilir, işçilerimizin yüzünü güldürebilir ve ülkemizin ekonomik kalkınmasına katkı sağlayabiliriz. Ben bakan olarak hem işçinin hem de işverenin bakanıyım. Haklarınızın ve sorunlarınızın takipçisiyim. İşte burada bu toplantımızın en önemli hedeflerinden bir tanesi genel müdürlerimiz burada, S G K başkanımız ve mesai arkadaşlarım. Siz değerli üyelerin önemli sorunlarını, ihtiyaçlarını, tespitlerini dinlemek için bu arada birlikteyiz. Ben bu sürecin çok önemli olduğunu da vurgulamak istiyorum kıymetli başkanım. İnşallah bir zaman sonra bu sürece geçeceğiz. Bütün bunlara karşı sizlerden beklentimiz çağın koşul ve gerçeklerine uygun yatırım yapmanızdır. Bunun için gerekli mevzuat, teşvik, destek, süreç her ne ise bunları rahatlıkla dile getirmenizi ben rica ediyorum. Özel sektörün dinamizmini, yenilikçiliğini, rekabetçiliğini kamuya aktarmada rol sahibisiniz. İşveren tarafı olarak toplumun refahına ve ülkemizin kalkınmasına ivme kazandıracak yeni fikirler ve üretken yatırımlar var olmanızla birlikte daha önemli hale gelecektir. Tüm paydaşları bu sürece aktif olarak katılmaya, dinlemeye, anlamaya ve işbirliği yapmaya davet ediyorum. Birlikte herkesin başarılı olma ve refaha ulaşmaya hakkına sahip olduğunu vurgulamak istiyorum. Bu noktada sizlere, kıymetli iş adamlarımıza, yönetim kurullarımız, üyelerimize de kıymetli başkanım, çok büyük bir inancımız söz konusu. Özellikle biz tüm Çalışma Bakanlığı'nın ben başta olmak üzere tüm bürokrat arkadaşlarımızla birlikte mevcut yaşamış olduğunuz sorunların dile getirilmesi konusunda biz sizi dinlemeye geldik.
Dinleyip sorunlarınızı birebir çözme noktasında hızlı bir şekilde hareket edeceğiz inşallah. Bu zamanın e, sürecinde de bu organizasyon düzenlenmesinde kıymetli başkanım size ve ekibinize ben şükranlarımı ve teşekkürlerimi arz ediyorum. Hepinize sevgi ve saygıyla selamlıyorum.